Başımız önde. Geride. Sağda.
礼、用意、勝負、準備。
Ben Fatih Altınok, Kayseri'de ikamet ediyorum. U21 milli takım antrenörüyüm aynı zamanda. Sporun, karatenin derslere hiçbir dezavantajı yoktur. Artı avantajları vardır. Beyin, zihinsel düşünceleri geliştirir, fiziksel gelişimi sağlar. Karatenin büyük avantajları vardır. Belediyemizin bize katkıları çok oldu. Sağ olsun Mustafa Yalçın Başkanımıza buradan çok teşekkür ediyorum. Bundan minnettarım ona. Bize çok yardımcı oldu. Talas Belediyesi'ne karatemizi kazandırdı. Hem Talas Belediyesi'ne hem Kayseri'mize bir ilk oldu bu belediye bünyesinde. Buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Amacımız çocukları iyi bir şekilde yetiştirmek, altyapıyı oluşturmak ve milli takıma kazandırmak.